Selamlar efendim. Yeni bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere tam tamına 20 tane kitap göstereceğim. Bu 20 tane kitapta klasiktir, felsefedir, bir ton böyle farklı farklı kitaplar var. Bu kitaplar nereden geldi? Bu kitapları ben babamın, büyük babamın ve amcamın kütüphanesinden aldım. Ortaklaşa kütüphaneleri var. Ve oradan babam sayesinde gel al okuyacaklarını veya merak ettiklerini dedi. Ben de aldım. Amcam önerdi, babam önerdi, büyük babam önerdi. Resmen karman çorman böyle bir klasik, eskilerden klasik kitaplar var kucağımda. 20 tane kitap var. Çok uzun sürecek. O yüzden birazdan başlayacağız. Lakin eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız, işte alışveriş olsun, kitap yorumu olsun, kitap özetleri olsun vesaire hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece de bu tarz içeriklerden bol bol siz de görmüş olursunuz. Her salı, cumartesi video çekiyorum. Salı ve cumartesi günleri haftada 2 gün video kanalda olmuş oluyor. Bugünkü videomuz ise bu elimde görmüş olacağınız kitaplar. Sizlere bunları tek tek göstereceğim. Hızlı hızlı geçeceğim çünkü çok uzun sürebilir video. O yüzden hızlı hızlı anlatıp geçiyoruz. Kokuyla başlıyoruz. Filmini biliyorum, duymuştum diyeyim daha doğrusu. İzlemedim lakin görmüştüm. Merak ettiğim eserlerden bir tanesiydi. Amcam önerdi bunu da. Dedi ki oku, hani okuduktan sonra da filmini de izle, güzeldir dedim. Devam ediyoruz. Oğlak Dönencesi. Henry Miller'dan hiçbir fikrim yok. Ne olup ne bittiğine dair hiçbir fikrim yok. Amca önerisi yine aldım. Okuduklarınız olursa bu göstereceğim kitaplardan bu arada benimle aşağıda yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz. Ayrıca da kitapları okudukça da yorumlarını kanala çekeceğim. Hepsini tek tek çekeceğim. Basımları bu arada bayağı eski basımlar. Hani 1991 yılı basımı mesela bu elimde tuttuğum. Yani eski basımlar, Can Yayınları'nın eski basımları, şimdiden haberiniz olsun. Dost. Üçüncü basımmış bu da. Bu da bayağı eski basım. Yani 80'ler 90'lar basımları elimde tuttuğum kitaplar. Hepsi zaten sarı sayfalardan anlaşılacağı üzere. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Amca önerisi tekrardan. Bunu da hemen kenara alıyorum. Ve Aziz Nesin kitapları var elimde. Aziz Nesin'den Deliler Boşandı. Toros Canavarı.
Ah Biz Eşekler ve Bay Düdük. Aziz Nesin kitapları var elimde. Şöyle sizlere göstereyim bunları da. Okuyacaklarım içerisinde merak ettiğim yazarlar içerisinde amcam Aziz Nesin okudun mu dedi. Dedim okumadım. O zaman okumalısın hemen dedi. Ve elime tıkıştırdı Aziz Nesinleri. Bunları da merak ediyorum. Zaten kalın değil, hızlı hızlı okunur, akar gider diye düşünüyorum. İncelemeleri de hepsinin gelecek. Bunları da kenara bırakıyoruz. Afrodit'in Başkaldırısı. Şöyle göstereyim sizlere. Afrodit'in Başkaldırısı yine bir amca önerisiyle, amcamın kitaplığında amca önerisiyle okumalısın deyip yine elime tıkıştırdığı kitaplardan bir tanesi. Merak ettiğim kitaplardan aslında hepsini merak ediyorum. Lakin okuma şansım olmadı. Önerdikleri bunlardı. Afrodit'in Başkaldırısı. Bunu da hemen kenara köşeye bırakıyoruz. Dostum Pierrot. Bu yazarı duymuştum. Raymond'u duymuştum. Lakin bilmiyorum. 50 bin liraya mı almış bunu? Evet, 50 bin liraya almış zamanında. <laughs> Evet, 50 bin liraya kitap alınıyor. Kaç yılıymış hemen bakalım. 1991. 1991 yılında basılmış kitap. Bu da elimde tutmuş olduğum. Devam ediyoruz. Bakalım bu sefer ne var? Bella'nın Ölümü. Yine amcamın önerisiyle çok ilginç bir kitap tarzı var. 70 bin liraya almış bunda. Baya baya böyle ciddi ciddi görmediğim tarzda bir basım kitap. Yani sayfa gibi basmışlar önüne falan. Kitabı içerikleri tekrardan yazım dilleri vesaire aynı. Metis'ten çıkmış bu kitap mesela. Bilge Karasu'yla da amcam tanışmış. Çok güzel bir çevirmendir. Bu kitapta oldukça güzeldir demişti. O yüzden önerdiği bir kitap. Devam ediyoruz. Veda Yemeği. Şöyle. Bunları ciddi ciddi bilmiyorum. Yani okuyanlarınız varsa içerisinde, hani okuduklarınız varsa aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Birazcık ağır klasiklerden, ağır kitaplardan bunlar. Benim eksik olduğum bölümlerden yavaş yavaş böyle böyle işte eksiklerimi kapatmaya çalışıyorum. Umarım da kapanır. Umarım hoşuma gider diye merak ediyorum yani. Zazi Metro'da yine Raymond'dan bir eser. Aynı şekilde onun kitaplarından bir tanesi daha. Bu yine bunun basımı bir tık daha mesela büyükmüş, sayfaları falan bir tık daha büyük ama aman aman şey olmasın, kopmasın, yırtılmasın. Yine eski basımlardan bir kitap çünkü 91 yılı yine basımı.
Bu kitabı çok göstermeyeyim çünkü Çalı Horozu'nun bu basımında birazcık nudity, yani çıplaklık mevcut. Şöyle Çalı Horozu'nu göstereyim sizlere. Şöyle ne olur ne olmaz diye ben bir ek olarak şey yapayım. Çalı Horozu, bunu hızlıca geçiyorum. Hafiften kapaktan dolayı sıkıntı olabilir, ne olur ne olmaz. Orhan Pamuk'tan Yeni Hayat. Orhan Pamuk okumadım. Evet, bu okumadığım yazarlardan bir tanesi. Maalesef ama maalesef Orhan Pamuk hiç okumadım. Görünce de Yeni Hayat'ı hemen dedim alıp okumak istiyorum. Aldım. Bunu da büyük babam önermişti. Büyük baba önerisi. Keza Orhan Pamuk'tan bir tane daha Benim Adım Kırmızı. Yine eski basımlar bunlar gerçekten, hani şimdiki kapakları falan bayağı değiştirmiş. Ama bu yine de iyi. 98. Evet, 98. Benim Adım Kırmızı, Orhan Pamuk. Arkasında da şöyle var. Tasarımı çok güzel ama ya. Benim çok hoşuma gitti yani. Onu da bir kenara bıraktık ve birazcık daha klasik Kafka geliyor şimdi. Kafka'dan Kayıp Amerika, şöyle Franz Kafka'dan. Bu Cem Yayın Evi'nin baskısı bunlar. Yanında da Şato var Franz Kafka'dan. Eski basımlar dediğim gibi bunların hepsi şimdi çok daha farklı basılıyor. Taşra'da düğün hazırlıkları var yine Kafka'dan. Şöyle göstereyim sizlere. 3 tane elimde Kafka var. Şöyle Cem Yayın Evi'nden çıkma. Bunları da aşağıya bırakıyoruz okuyacağımız yazarlardan. Ateş ve Kılıç var. Platon'un bir şeyi, kitabı. Bu tarz olarak hoşuma gittiği için almıştım. Keza aynı şekilde son kitabımızda Aristoteles'ten Politika. Babam önermişti bunları da. Remzi Kitap Evi'nden çıkmış Aristoteles'in Politikası. Bayağı büyük basım. Hani şöyle göstereyim zaten. Büyük basım hani. Rahat rahat okunur. <laughs> Tek sıkıntısı işte kitaplıkta vesaire çok büyük gözüküyor. 20 tane kitap gösterdim sizlere. İçerisinde okuduklarınız varsa benimle yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz efendim. Merak ediyorum düşüncelerinizi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu kitaplar hepsi kanalımda olacak. Okudukça hepsini tek tek, yani 10 sayfa 20 sayfa bile olsa kitaplar artık YouTube kanalıma video çekmeye çalışacağım hepsini. Çünkü yazı olarak yazıyorum lakin YouTube'da maalesef saklanmıyor. Burada hem birazcık kendime saklamış olurum hem de birazcık böyle sizlerle de paylaşmış olurum. Bu arada da 500 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ediyorum efendim 500 abone sayısı için. Hepinize çok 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 ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde büyüyoruz. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Eğer abone olmadıysanız da aşağıda abone ol butonuna tıklarsanız beni çok memnun etmiş olursunuz efendim.
Eğer videoda hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Ayrıca beni de Instagram'dan ve 1000 Kitap'tan takip edebilirsiniz. Aşağıda açıklamalar bölümünde linkleri mevcuttur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.